Günaydın. Yola çıkıyoruz.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Evet, selamlar. Şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Kastamonu'dayız. Neden buradayız bilmiyorum. Geldik. Çıktık geldik. Yine birileri geliyor. <laughs> Şu anda saat kulesindeyiz. Bu saat kulesi. Önden çektim. Kastamonu manzarası. Annem birkaç gün önce söyledi, gidelim mi dedi. Ben de tamam dedim ve geldik. Çünkü buraya çok yakın zaten. Yüzümdeki sivilceleri görüyor musunuz? Burası. Burası. Mahvettim yüzümü. 2 gün depresyona girdim. Böyle oldu hemen. Çünkü cips yedim. Neyse, utanmadan konuşabilirsem. Sonuç olarak Kastamonu'dayız. Günübirlik geldik. Dolanacağız, şöyle bir gideceğiz. Babam buradan mezun. Burada okudu. Kastamonu'da. <laughs> O yüzden biz buraya sık sık gelirdik zaten. Bayağıdır gelmiyorduk. Şöyle bir dolanalım diye çıktık. Biraz keyifler düzelsin diye. KPSS motivasyonu. Kameramı bu arada yanıma aldım. Fotoğraf kameramı. Bunu daha önce göstermiş miydim bilmiyorum. Çalışıyor. Video da çekiyor. Bununla da Instagram'a bir Reels videosu çıkarmaya çalışıyorum. Olur mu? Ne kadar olur? Nasıl olur? Orasını çok bilmiyorum. Hava bu arada güzel. Hava gerçekten de güzel. Sadece şu siviti attım üstüme, tişörtümün üzerine. Montum arabada duruyor. Burada teleferik var bu arada. Ama nereye gidiyor onu çok anlayamadım ve sanırım çalışmıyor. Ve burası aynı zamanda bir kafe, restoran gibi bir yer ama yani çok da hani böyle şey değil. Hani şöyle bir çıkıp şöyle bir manzaraya bakıp inmeli. O kadar yeter gibi. Saat kulesi burada bu. Etrafına dolanıp duruyorum 2 saattir. <laughs> Annem, babam, ben geldik. Kardeşlerim üniversitede zaten. Şöyle bir vakit geçirmeye geldik. Bilmiyorum ne yapacağız, ne edeceğiz. Göreceğiz.
Şimdi El Sanatları Çarşısı'na gittik ama oradaki her şey el yapımı olmasına rağmen nedense herkesinki aynıydı. Onu anlayamadım. O yüzden de beğenmedim. Çok fazla bir şey de bulamadım alacak. Minik bir şey bile hoşuma gitmedi. Sonra aşağı doğru yürüdük. Sokaklarda dolandık. Yani merkezdeyiz şu anda zaten. Çünkü çevre kısmına gitmiyoruz. Aslında doğası, kanyonu, şelalesi bilmem nesi daha güzel olmasına rağmen şu anda öyle bir vaktimiz yok. Sadece merkez kısmında gezmeye geldik. Sonra pazar gibi bir yer vardı. Oradan da renkli çoraplar aldık. Onları göstereceğim size. Ve şöyle pazar poşetim. Bayağıdır yoktu. Ve panduf aldım kardeşime bu. Yemek yedik. Şimdi gideceğiz galiba. Bilmiyorum. Bu. Ne burası? Seyrantepe mi? Seyrengah mı? Serengah mı? Seyren öyle bir şey. Seyir terası. Teras da değil de seyir yeri. Kafe falan yani işte. Bir Türk kahvesi hüpürdettik ve tamam, şimdi yola çıkma zamanı Türk kahvesi içildiğine göre. Bu kadardı arkadaşlar.
Ayva mı bu ya? Herhalde ayva. <laughs> Ay. Hello, gördüğünüz gibi evdeyiz, geldik ve bugün benim ikinci ÖABT dersim var. İkinci ÖABT dersim değil. ÖABT derslerimin ikinci günü yani. O yüzden şimdi size aldığım şeyleri göstereceğim. Çorapları ve pandufu. Ondan sonra ders kısmına geçeceğim. Şöyle bir tane panduf aldık. Şöyle. <laughs> Bunun beyazı var bende. Hatta bunun birazcık daha sinirlisi böyle. Birazcık içine şeytan kaçmış gibisi. Bende var. Bunu da kız kardeşime aldık. Böyle bu arkadaşlar. Ya sana nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama orada bir yerde yani bu yani eski Kastamonu mu oluyor yani böyle eski evlerin olduğu falan. Bu gezdiğimiz çarşının o tarafta bir yerdeydi. Şu sokaklarda falan dolandık. Orada denk geldik. İşte çok minik böyle pazar gibi ama hani büyük bir yer değildi. Birkaç tezgah açılmıştı yani. Orada panduf ve terlik satıyorlardı. Oradan aldık. Bu 180 liraydı. Gördüğünüz gibi. Ve çoraplar vardı yine. Arkadaşlar ben Samsun'dayken, yani üniversitedeyken pijamalarımı, pijama altlarımı özellikle çoraplarımı hepsini pazardan alıyordum. Sosyete pazarından alıyordum. Çok özledim. Yıllardır gitmiyorum oraya. Ve bu yıl Samsun'a da gidemedim. Çok üzgünüm. O yüzden çorap alışverişi yapmak pazardan beni çok mutlu etti. Şimdi size onları göstereceğim. Şöyle bir tanesi. Şu vardı. Şu. Şimdi bu üçünü kız kardeşim aldı. Ay. Buradan atalım. Ve bunlar da benim bu. Sylvester. Büdü Sylvester. Şöyle bir tane de fall havasına uygun <laughs> bir tane vardı. Şöyle bir tane civcivli vardı. Şöyle rengarenk. Çünkü benim bir sürü böyle rengarenk çorabım vardı. Ama işte o kadar uzun zaman geçti ki hepsi yıprandı, yırtıldı. Bazıları kayboldu. O öğrenci evinde. Ah, o öğrenci evinde kaybolan eşyalarım. Böyle şeyler yaşandı. O yüzden de bu çorap alışverişini yapmak beni çok mutlu etti. Umarım en kısa zamanda Samsun'a gidebilirim. Yani yatacağım Atakum'da, yerlerde yuvarlanacağım. Dans edeceğim. Ve sosyete pazarına gideceğim. Ama bunu o kadar çok istiyorum ki. Yani umarım aynıdır ya da hatta çok çok daha iyidir.
Umarım. Umarım öyledir. Şimdi ders kısmından da çok kısa bahsedeceğim. Dün Cuma günü ilk dersime girdim. Kısa özet geçiyorum. KPSS başlama ile ilgili videomda ders programı falan yapacağız. Öyle bir tane video çekeceğim ve orada daha ayrıntılı bahsedeceğim. ÖABT, PDR, ÖABT, Fuzem'den eğitim satın almıştım. Ben 20 ya da %25 falan indirim yakalayıp onunla almıştım. Şu anda da yani en son bir kere daha %25 indirim görmüştüm ama süresini bilmiyordum. Fatih Hoca'nın Instagram hesabı Fatih Koca olması lazım. Onun Instagram hesabında var. Yani o paylaşıyor storylerinde indirim kodu falan olduğu zaman. 20 genelde oluyor. Arada da 25'i görüyorum. 15 de oluyor bazen. Düşünen varsa bakabilir. Instagram'dan da yine ön çıkanlara sabitledim. İlk dersimle ilgili yorumlarımı da orada bahsettim. Dün ilk derse girdik. Birazcık başladık. Kuramlarla başladık ve Freud'la başladık. Bir anda başladım. Çünkü yani KPSS'ye başlamamıştım. Başlayacağım, başlayacağım, program yapacağım diyorum. Biliyorsunuz erteliyorum ve birkaç gündür de yine kendimi kapatmıştım. Sadece kitap okudum. Birkaç gün geçirdim ve bol bol cips yedim. Sivilcelerimi gördünüz sabah. Bunlar üzeri kapatıcıyla kapatılmış halde ve 2 gün sivilce kremi uygulanmış hali böyle. Alnımda da var. Ve acıyor. İnanılmaz acıyor. Şunu şöyle kapatalım. <laughs> Öyle bir zor bir süreçten geçtim. Şimdi tekrardan böyle minik minik toparlanıyorum gibi. Yani şu anda iyi hissediyorum kendimi. Bugün dışarı çıkmak da, gezmek, dolaşmak da bana iyi geldi biliyorsunuz. Ben seviyorum. Az sonra yine, az sonra dediğim saatim nerede? Saatim yok. <laughs> Sanırım bir yarım saat 40 dakika falan var. Dersim var yine benim. Ona gireceğim. Bunu yine uzun uzun konuşuyor oluruz. Sonrasında günü bitireceğim. Çünkü dün şaşırtıcı derecede geç uyudum. 5,5 saat falan uyumuş olmam lazım. Çünkü ertesi gün yola çıkacağım zaman gece bir türlü uyuyamıyorum. Yani normalde 11 saat falan uyumama rağmen ertesi gün yola çıkacaksam asla uyuyamıyorum. Bu neden böyle bilmiyorum. Böyle bir huy gelişti bende. Biraz heyecanlanıyorum galiba. Nereye gittiğimin bir önemi yok. Bir yere gideceğim ya. Heyecanlanıyorum. Öyle. Ve şimdi burada ders çalışacağım.
Buçuk beş, 7,5 10, 2,5 5, 7,5 10. İçkici bunlar, papyoncu bunlar. Enişte! Oh my God, sexy people and teacher.
Her günahın bedeli var, bunu zaten ödedim. Ama aşk böyledir, önce sevdirir sonra.
Eğer seni kırdıysam sen.
Gitgide dozaj arttırıyorum.
Hoca, Zoom, ders notları. Anlatacağım bunları bir videoda. İnşallah telif yemem.
Gençler hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Video kayıttan izleyenler siz de ki ilerleyen yerde gelecek tekrarlarız. Düşünselleştirmenin.